Ardından iç savaş tehlikesi yaşayan Irak'ın Başbakanı İbrahim Caferi'nin Ankara temasları geniş yankı buldu. Caferi'nin Türkiye'de yaptığı görüşmeler Irak Devlet Başkanı Talabani'yi rahatsız ederken Washington yönetimi ziyarete olumlu bakıyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bu ziyareti Caferi ile genel olarak anlayış birliğine sahibiz sözleriyle değerlendirdi. Bu arada ziyarete tepki gösteren Talabani'ye Caferi'nin cevabı sert oldu.
Eight people have died in sectarian violence in Iraq following Wednesday's bombing of a shrine holy to Shia Muslims in Samarra.
Dünya bir taraftan Irak'ta yaşanan Şii-Sünni çatışmalarını takip ederken diğer yandan da Irak Başbakanı İbrahim Caferi'nin Türkiye ziyaretini izledi. Caferi'nin Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'le yaptığı görüşmede Irak'taki son durum değerlendirildi. Hükümet kurma çalışmaları ve son günlerdeki gerginlik başta olmak üzere olaylara karşı alınacak önlemler masaya yatırıldı. Ankara'nın barış sürecine yapabileceği katkılar sıralandı. Türkiye ayrıca terör örgütü P K K'nın Kuzey Irak'taki yapılanması ve Kerkük hassasiyetini hatırlattı Caferi'ye. Ziyaretin Irak Devlet Başkanı Talabani'yi rahatsız etmesi geçici de olsa bir gerginlik yarattı. Talabani bu ziyaretin anayasayla çeliştiğini öne sürerek Caferi'nin tek başına karar almasının hükümet kurma çalışmalarını etkilediğini savundu. Celal Talabani'ye Caferi'nin cevabı ise kısa ve netti. Talabani yetkisi dışında konuşuyor. Başbakan Erdoğan ise Talabani ve Caferi arasındaki gerginliğe yorum yapmak istemedi.
Bu Irak'ın iç işi. Yani bunun hakkında bizim yorum yapmamız pek şık olmayabilir. Gerekli zaten açıklamayı Irak Başbakanı yaptı. Dolayısıyla Irak Başbakanı'nın yapmış olduğu açıklamadan sonra bize herhangi bir şey düşmez.
Peki ziyaret iki ülkeye ne kazandırdı? Kısa vadede Irak'a getireceği faydaları kestirmek şu aşamada pek mümkün değil ama Hamas ziyaretinin ardından Caferi temasları uluslararası arenada Türkiye hanesine artı puan olarak yazıldı. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Ross Wilson, Amerika'nın Türkiye'nin bu çabalarını desteklediklerini belirtti.
I am delighted to be here. Uh, I waited a long time for this, uh, and I believe Turkey has waited uh, a little while as well for a new American ambassador.
Irak Başbakanı'nın Türkiye temasları ve yansımaları ilk etapta böyle oldu.
Bagdader Stadtteil Sadr City.
Ülkede ise şiddet bugün de sürdü.
Das Entsetzen in der Bevölkerung ist groß.
Hedeflerden biri Bağdat'taki polis kontrol noktasıydı. Irak polisini hedef alan saldırıda yirmi kişi öldü, kırk kişi yaralandı.
Nach dem Anschlag auf die Goldene Moschee in Samarra steht der Irak am Rande eines Bürgerkriegs.
Ölenlerin bazılarının sivil oldukları bildirildi. Mahmudiye kasabası ile Yeni Bağdat mahallesinde ise bomba yüklü araçlarla düzenlenen saldırılarda en az on yedi kişi yaşamını yitirdi, otuz üç kişi de yaralandı.
Bei schweren Unruhen zwischen Schiiten und Sunniten sollen landesweit über hundert Menschen getötet worden sein. Tausende Schiiten gingen auf die Straße.
Irak Başbakanı Caferi'nin Ankara ziyaretinde yaşananlar böyleydi sayın seyirciler. Ayrıntıları ve perde arkasını stüdyo konuğumuz Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Sayın Ahmet Muratlı ile konuşacağız. Sayın Muratlı, her şeyden önce bültenimize hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Ee, siz Caferi'yi karşılayan heyetteydiniz. Bu heyette neden e, Talabani ve Barzani'nin temsilcileri yoktu diye hemen bir soru soruya yöneltmek istiyorum. Bu gizli bir mesaj olabilir mi acaba?
Ee, sanırım öyle. Çünkü biz hemen orada bu işi e, anlam anladık. E, adeta e, Bunlar bütün karşılamalarda bulunurlardı. E, ve bu sefer e, biz daha V I P salonundayken bunun farkında oldum, mutlaka bir huzursuzluk var ve böyle oldu. Böyle olmasını istemezdik biz. Yani Iraklılar olarak bu bize e, acı veriyor. Çünkü e, Irak yeni bir demokrasiye öğreniyor ve Iraklılar da bunu öğreneceğiz biz. Yani bu, bu bir süreçtir, yaşıyoruz ama inşallah hızlı bir şekilde bunları geçeriz diye düşünüyoruz efendim.
Peki efendim, Irak Geçici Devlet Başkanı Celal Talabani e, ziyaretten rahatsızlığını dile getirdi. E, böyle bir tavır sergilemesinin nedeni neydi sizce? Bundan niye rahatsız olabilir? Sonrasında da Caferi'nin bu eleştiriye yanıtı var tabii. E, onu da bir değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Şimdi biliyorsunuz Irak'ta bir kaos yaşanıyor. Her şeyin önce e, güvenlik bir sorun haline geldi. E, Irak'ta sanırım anayasa yazım sürecinde ve Kerkük konusu bunun düğüm noktalarıdır. E, Kerkük'te hızlı bir takım girişimlerin yapılmasını bekliyorlar. Ee, sanırım e, Caferi Başbakanımız bir takım e, Kerkük sorunlarını o, daha e, yasal ve uygun bir şekilde yapılmasını talep etti. Çünkü Kerkük sorunu biliyorsunuz dokuz Nisan iki bin üç tarihinden sonra demografik yapısını e, birileri zorla bozdu ve orada geldi Türkmenlerin, Arapların haklarına tecavüz etti. E, hak arayayım derken başkasının hukukuna tecavüz ettiklerini gördük. Bu bir kaos yarattı. Özellikle başta Türkmenlerin üzerinde çok ciddi bir rahatsızlık e, uyandırdı. Özellikle devlette bir kaos ortaya çıktı. Kuzey hükümetiyle Bağdat merkezi hükümetinden kuzeyden her türlü atamayı Kerkük'e gönderdiler. Irak merkezi hükümetinin hiçbir zaman görüşü alınmadı. Bunları bütün atamalarda gördük ve e, yerel yönetimlerdeki müdürlüklere el koydular ve bu da Irak merkezi hükümetini tabii çok ciddi rahatsız etti. Ondan sonra Sünnileri rahatsız etti. Yani Arap kesimi ve Türkmen kesimi bundan çok büyük rahatsızlıklar duydular. İlla ki elli sekizinci madde tutturdular. Bu yürürlüğe konsun. elli sekizinci madde şöyle koyalım. elli sekizinci maddeyi çok aştılar uygulamada. Haksız yere insanlar getirdiler. Seçimlerde çok ihlaller yaptılar. E, Peşmerge milis güçleriyle bütün seçim sonuçlarında oynadılar. Bunları bütün dünya artık farkında. E, Kerkük'te her türlü e, işi yapıyorlar e, ve Irak hükümetini dinlemiyorlar. Bir an önce Biz bu yasaya göre Kerkük'te bir referandum yapalım, bu halka soralım, bu e, kimi istiyorlar diye. E şimdi Irak'ta siz de takdir edersiniz ki demokrasinin daha e, D'sinden başladık biz. Hı hı. E, Kerkük sorunu bugün bir Irak'ın iç sorunundan bölgesel ve uluslararası bir sorun olduğunu görüyoruz ve siz de görüyorsunuz. Bizim düşündüğümüz Kerkük Irak'ı birleştirecek düğüm noktasıdır. Kerkük giderse Irak parçalanır, üçe parçalanır ve büyük bir kaos yaratılır. Bunların üstünde Caferi hükümetinin üstünde baskı kurarak bir an önce oldu bittilerle Kerkük'ü ve petrollerini tabii kuzeye bağlamak, kuzey hükümetine bir peşkeş gibi çekilip petrol olmayınca devletim oluşmuyor diye temelinde yatan ihtilaf budur ve biliyorsunuz da bu ana kadar hala hükümet kurulmadı. Bizim arzumuz bir an önce hükümetin kurulmasıdır ama bu e, görüldüğü kadar kolay olmayacak diye ve Irak hızlı bir şekilde bir iç savaşa doğru e, sürüklendiğini görüyoruz efendim.
Peki Sayın Caferi'nin yanıtını nasıl buluyorsunuz efendim?
E, yerinde buluyorum çünkü e, e, Irak'ın içinde de artık herkes bir güç sahibi, bir merkez güçleri iyi bilmemiz gerekiyor. E, biliyorsunuz Kerkük konusunda da Türkiye'de hassastır. E, Türkiye'nin yanı başında bir komşusunda yangın oluyor ve bu yangına komşunun da bir görevi e, söndürmeye yardımcı olmaktır. E, her nedense e, zaman zaman böyle girişimlerini buluyoruz maalesef. Yani Türkiye'den dost mudurlar, düşman mıdırlar onu anlamak çok zor. Yani Sayın Talabani bugüne kadar demeçlerinde e, Türkmenlere karşı herhangi bir iyi niyet beslediğini de görmüyoruz. Bizi o coğrafyadan silmek için ellerinden geldiği her şeyi yapıyorlar efendim.
Bu arada Türkiye sık sık Irak teröristlerin antrenman alanı olamaz ifadesini kullanır. Bunu biliyorsunuz. Aynı zamanda P K K ve Ter- Kerkük konusunda da hassasiyetlerini çok sık dile getiren bir ülke. Bu ziyaret sonrası Türkiye'nin Irak'ta e, yeniden yapılanmada etkisi ne olur sizce? Biraz daha farklı sorayım isterseniz soruyu. E, Caferi'nin Ankara'ya mesajı bu ziyaretle birlikte, evet senin de e, bu yapılanmada yerin de var. Bu çekincelerinden dolayı, e, hassasiyetlerinden dolayı biz bu hassasiyetleri de dikkate alacağız. Haklısın mı? Yoksa yok kardeşim sen bizim iç işlerimize karışma, bu bizim iç işlerimiz, bunu biz hallederiz mesajı.
Şimdi tabii bölgede hakikaten bizleri de çok rahatsız eden ve bölgemize yerleşen E, P K K örgütünü görüyoruz. E, orada bir siyasallaşma sürecine girdiler ve orada her türlü e, hakları elde ettiler. Nasıl ettiler bir coğrafyada? Bir ülkenin rahatsız duyduğu ve dünyaca bir terörist örgüt olarak kabul edilen bir insanları biz sokaklarımızda görüyoruz. Ve bugün terörist başı olarak kabul edilen bir e, terörist başını orada bunlar için kampanyalar yapılıyor, imzalar toplanıyor. E peki biz burada çifte standart görüyoruz orada. Uluslararası siz bunu tenkit edeceksiniz. Ondan sonra gelip bir Türkmeneli yöresinde bunun propagandasını yapacaksınız. Önce bu bize dokunuyor. Yani sokaklarımızda bir ülkenin terörist başı, hele bu Türkiye'de olunca Türkmenlerin hassasiyeti üç misline çıkıyor. Ee, bunu görüyoruz. Tabii bunların konuşması yanında benim takip ettiğim kadarıyla biliyorsunuz başta Türkiye ve Irak'ın e, ticari ilişkilerinde tıkanmalar e, görüyoruz. Özellikle mesela Habur kapısından kimse bahsetmedi. Bugün Habur kapısını biz yetersiz görüyoruz ticari alanda. Onun geniş, genişletilmesi var. İkinci kapının açılması sorunu var. İkinci bir husus iş adamlarının alacakları var. bir milyar dolar e, civarında bir e, orada alacaklı birikmiş. Bunun halli de bunlar için vardı işin içinde. Su konusu var. Irak'a suya ihtiyacı var. Bunun yanında en büyük problemimiz bugün enerji, ee, bir de e, elektrik. İnanınız ki Iraklı günde yarım saat ancak elektrik alabiliyor. Böyle bir hayatta yaşıyor. Biz de buradan Amerikalılara soruyoruz ve koalisyon güçlerine soruyoruz. Bize adalet, hürriyet, demokrasi getirecektiniz. iki üç senedir elektriği çözemediler. Ne oldu Irak'ta? Ve biliyorsunuz bu heyet içinde de bakanlar mevcuttu. Bu sorunları Türkiye'den yardım bekliyorlar. Ee, Türkiye'den yardım bekleyen, tahmin edersem Türkiye'de hiçbir komşusunu bugüne kadar e, elinin tersiyle e, itmedi. Bilakis yardımcı olmaya çalışıyor. O bölge kendisini de ilgilendirir. Ee, onun için bir de Kerkük sorunu var. Bunun içinde e, Türkiye Kerkük'ün bir özel statüyle Irak'ta devam etmesini söyledi ki biz bunları destekliyoruz. Tahminen bizim yanımızda e, Şii grubundan büyük bir kesim bu tezin arkasında, bir de Sünni Araplar özellikle. Ve dolayısıyla Biz Kerkük'te eğer diyoruz ki düğüm noktası savaş çıkacaksa biz kimseye hasmane bir tutum izlemedik. Bizim başımız üzerinde korkarız ki Araplarla Kürtler arasında bir bu şehir için birbirine girecekler, ortada da ezilecek Türkmenler olacak. Bizim endişemiz budur efendim.
Ee, Türkiye önümüzdeki günlerde Şii lider Mukteda El Sadr'ı ağırlayacak, bunu da biliyorsunuz. Bu ziyaret sizce ne anlama geliyor efendim? Ee, bir de son günlerde Irak'taki çatışmaları da e, bir yorumlayalım isterseniz.
Şimdi bu dokuz Nisan iki bin üçten bu yana Türkiye'nin Irak'la girişimlerine baktığımız zaman Türkiye bütün gruplarla birebir görüşüyor. Irak'ın sorunlarını halledebilmek için bir an önce devletin müesseselerinin iş başına gelerek bir huzurlu Irak istiyor. Çünkü yanı başında bir yangın var komşusunda. Girişimi bütünü bu amaçladır.
Hı hı.
Bir de Mukteda Sadr'dan da gelmiş olabilir bu talep. Çünkü Mukteda Sadr Türkiye'ye gelmeden önce Ürdün Kralı ile görüştü, Arabistan Kralı ile görüştü, Kuveyt'e gitti. Bütün ülkeleri, komşu ülkeleri, diğer ülkeleri de bu arada ziyaret etti. Bir de Türkiye kalmıştı. O çerçevede e, görüş alışverişinde bulunacaklar. Artık Sadr da Irak içinde bir e, mecliste gücü olan bir gruptur. El-Hakim'in yanında, Cafer'in yanında bir üçlü başta Türkiye üçüyle de görüşüyor. Yani bunun için faydalı olur diye düşünüyoruz. Bu arada da biz de kendileriyle tabii Ankara'da görüşmeye çalışacağız. Biz de bölge Türkmeneli yöresindeki problemlerimizi birebir kendilerine aktaracağız.
Son dönemde Irak'ta yaşanan şiddet olayları için neler söyleyeceksiniz?
E, hakikaten Bağdat'taki bu patlamalar ölen insanlar için hepsine kalan ailelerine başsağlığı diliyoruz. E, çok acı bu olayları biz e, şiddetle kınıyoruz. Biz bugüne kadar tarih boyunca Sünni ve Şii kavgası olmadı Irak'ta. Birilerinin parmağının Irak'a girdiğini ve Irak'ta mezhebi kavgayı e, fitillediğini görüyoruz. Ve bunun için çok dikkatliyiz ve bunun olmaması için e, elimizden gelen gayreti yapıyoruz. Biliyorsunuz e, Allah korusun Türkmenlerde de bugüne kadar Şii, Sünni var ama biz biriz, bir bütünüz e, ve olmaz da diye bizim aramızda. Onlara da iki grupla biz e, yardımlarda ve girişimlerde bulunuyoruz. E, çünkü tamamıyla Bağdat'ta e, çok acı günler yaşadı. Çok insan kaybedildi. E, bu Irak'ın parçalanması için Bir e, dinamitin çekilen pimi diye düşünüyoruz. Iraklılar bu işlerin dışarıdan geldiğini yavaş yavaş diyalog yoluyla birbirimizi sakin olmaya, e, soğukkanlı olmaya davet ediyoruz. Bu işlerde Türkmenleri biliyorsunuz seçimlerde de bu arada ona değineyim. Çok üzerimizde provokatif olaylar oldu ama Irak Türkmen Cephesi Komuta Merkezi Genel Başkan ve yürütme bu seçimlerde de çok soğuk ve dirayetli davranarak bu seçimlerde de kazasız ve belasız az bir şehitle atlattık efendim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için bültenimize.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizimle bilgilerinizi de paylaştınız. Evet, Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan AK Parti'yi sarsan mektup kriziyle ilgili ilk kez konuştu. Kabine içerisindeki değişikliklere ben karar veririm diyen Erdoğan, Çömez'in mektubuyla ilgili olarak da medyayı suçladı.
Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez'in bir mektupla Maliye Bakanı'nın istifasını istemesi AK Parti'nin idari organlarında ele alınacak. Konu önümüzdeki hafta başında Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda görüşülecek. Grup toplantısında Çömez'in mektubu ve iddiaları ile ilgili yorumdan kaçınan Başbakan Erdoğan'dan ilk değerlendirme de bugün geldi.
Bu programda benimle birlikte Milli Savunma Bakanımız Vecdi Gönül Bey ve
Monte Carlo gezisi öncesi sessizliğini bozan Başbakan Erdoğan, Çömez'in Unakıtan'la ilgili iddialarını medyanın AK Parti iktidarı içindeki kabine değişikliği gayreti olarak nitelendirdi.
bu konuda kendini fazla yormasın. Medyanın ileri gelenleri de kendini yormasın. Köşe yazarları da kendini yormasın. Ve attıkları birçok iftiranın yalan olduğu da ortaya çıkıyor. Ve bunun bir şeyler karşılığında olduğunun biz farkındayız. Bakın bunu da bu kadar ağır söylüyorum. Bundan önceki yine arkadaşlarımızın arasında kabinede gerekli zamanlarda gerekli değişiklikleri yaptık. Bundan sonra da yapılması gerekirse onu da biz yaparız. Bunun kararını kimse veremez. Bize de kimse bu noktada böyle bir dayatmanın içerisine girmesin. Dayatma içerisine girdikleri sürece sadece ülkeye zarar verirler.
Başbakan Tayyip Erdoğan yolsuzluk iddialarıyla suçlanan Maliye Bakanı Kemal Unakıtan'a sahip çıkarken muhalefetin bu olaya